Soyudur.
Yakup'un kardeşi Esav, söylemeliyim ki daha sonra Edom'un tohumu olacaktır ve Edom Esav'dan gelecektir.
Evet, doğru.
Tarih bize Edom'la Tanrı'nın halkı İsrail arasında bir düşmanlık olduğunu söyler. Lütfen bizi Esav'ın torunlarıyla Yakup'un torunları ya da Edom'la İsrail arasındaki düşmanlık hakkında aydınlatın. Buyurun.
Sanırım Yeşaya otuz dört ve Yeremya kırk sekizde Edom hakkında bir şeyler bulacağız. Ama belki Edom veya Esav hakkında en açık sözler Obediyah kehanetinde Edom hakkında konuşmak konusunda uzmanlaşmıştır.
Evet.
Bu kehanette Tanrı tarafından nefret edilen bu soyun başına üç kötülük geliyor. Rab neden onlardan nefret etti? Üç ana nedenden dolayı. İlk olarak gurur. Gururlarıyla tanınıyorlardı ve Rabbin gurura karşı çıktığı, gururdan nefret ettiği yazılıyor. İkinci şey, kutsal şeyleri hor görmek. Rabbin eşyaları gözlerinde ucuzdu. Bu yüzden Esav doğum hakkını bir kase mercimek güveç için sattı. Zorlanmadı ama şöyle düşündü. Neden doğum hakkına ihtiyacım var? Ben öleceğim. Şimdi bana bir kase mercimek güveç ver. Doğum hakkına gerek yok. Tanrı'nın şeylerine saygısızlık etmek kolay geçmez. Öyleyse önce gurur, sonra Tanrı'nın şeylerine saygısızlık. Üçüncüsü ise Tanrı halkı için haksız düşmanlığı. Obediyah'ın kehanetini okursak, Tanrı'nın halkına karşı haksız aşırı düşmanlık görürüz. Üçüncü ayette şöyle diyor: Kaya kovuklarında yaşayan, evini yükseklerde kuran sen, yüreğindeki gurur seni aldattı ve kardeşine karşı yaptığı haksızlık ve nefreti hakkında ise, Yakup soyundan gelen kardeşlerine yaptığın zorbalıktan ötürü utanca boğulacak ve sonsuza dek yok olacaksın. Çünkü yabancılar onların malını mülkünü yağmaladıkları gün uzakta durup seyrettin. Öteki uluslar kapılarından içeri girip Yeruşalim için kura çektiklerinde sen de onlardan biri gibi davrandın. Yani bu Tanrı'nın halkına karşı nefret. Onlar hakkında yazılmıştır. Tüm sıkıntılarında o acı çekti. Sadece onlara daha fazla rahatsızlık vermiyorsunuz. Çünkü onların ızdıraplarında Tanrı acı çekiyor. Siz Rabbi etkiliyorsunuz. Bunu karşılayabilir misiniz? Bu üç şeye sahip olanlar, onlara acıyorum ve de onları uyarıyorum. Gururlular, sebepsiz yere Tanrı halkından nefret edenler, sizin nefret etmeniz için hiçbir şey yapmadı. Onlar ve üçüncü olarak Tanrı tarafından size karşılıksız verilen armağanlara saygısızlık etmek. Bu üç günah yaşayanlar ruhsal Edomludur ve onlar için üzülerek tövbe etmeleri için uyarıyorum.
Tamam. Bize son olarak Esav'ın soyunun Tanrı'nın halkına karşı ilk olarak Çölde ve sonra da bu topraklarda gösterdikleri düşmanlıktan bahsedin lütfen. Buyurun, sizi dinliyoruz.
İki belirgin şeyden bahsedeceğim. Mısır'dan Çıkış on yedide okuduğumuz gibi Tanrı'nın halkına ilk karşı gelen, Mısır'dan çıktıktan sonra Amelek'ti ve Balam'ın peygamberliğini okursak eğer, Amelek uluslar arasında ilkti der. Yani düşmanlıkta ilkti.
Evet.
Tanrı halkına saldıran ilk kişi Amelek'ti ama Haman hakkında okuduğumuz zaman da onun daha da kötü olduğunu görüyoruz. O, Agaklı Hammedata'nın oğluydu. Rab Saul'e Amelek'e saldırmasını söylediğinde o Agaklı Amelek'i bağışladı.
Evet. Tamam. Tamam.
Onun torunlarından tarihteki ilk Hitler olan Haman geldi. Yahudileri tamamen yok etmek istedi ve sonuçta hayatı Hitler gibi o kadar kötü sona erdi ki Hitler kendini öldürdü ve Haman çarmıha gerildi. Onun sonu da böyle oldu.
Ve sadece Tanrı'nın halkına karşı düşman olmayan ama aynı zamanda enkarnasyonunda Tanrı'nın oğluna da, bu arada Herod'un ne yaptığını unutmayalım.
Edom'un oğulları Herod'la. Kesinlikle, kesinlikle.
Tanrı'nın oğluna karşı Pilatus'la.
Alay etti ve ona saygısızlık etti.
Tamam.
Ayrıca Büyük Herod masum çocukları öldürdü.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik.